Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Ee, ikinci videomuza karşınızdayız. Ee, bugün e, ilk defa hayvanlarımızı dışarı çıkaracağız. Ee, yedi aydır, yedi buçuk aydır dört duvar arasında kapalı duruyorlardı. Ee, bakalım başarılı olabilecek miyiz? Dışarı çıkarttığımızda kontrol edebilecek miyiz hayvanları? Ee, bir onu test edeceğiz. E, tabii hepsini çıkartmayacağız. Bu e, doğuran ve e, gebe olan hayvanlarımızı çıkartacağız. Bir tane hayvanımızın da zannedersem e, doğumu mu yaklaştı. E, yakalayabilirsek onun da videosunu sizinle paylaşacağız. E, ben şimdi e, kapıları açmak için e, bir organize edeceğim buraları. Hemen videonun devamıyla karşınızdayız. Hadi. Gel, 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 gel. Gel, gel kızım. Gel. Derin, sen o tarafa doğru git.
Tamam, arkasından koşarsanız kaçarlar. Koşmayın arkalarından.
Bugün ilk defa dışarı çıktı hayvanlar. Biz de e, ilk defa seyrediyoruz. Tabii burada hayvanların bir kısmı doğurmuş e, anneler mevcut. Doğurmuş anneleri böyle bir dışarı çıkarttık. Tabii dedik deneyelim nasıl olacak diye. E, tabii çocuklar da e, bu arada eğleniyorlar. Çok sıkıştırmayın babacığım da kaçmasınlar. E, burası komple bir hayvancılık bölgesi. E, küçük küçük böyle e, etrafta, sağda, e, solumuzda, önümüzde, arkamızda hep küçük küçük mandıralar var. E, genelde herkes kapalı bakıyor ama merası olanlar hayvanları otlatmaya götürüyor. Bizim bir meramız yok. Meramız olmadığı için de çok dışarı çıkartmıyoruz. Ha, burası da böyle hafif yeşillendi. Bu yeşillikten bugün bir istifade etsinler diye hayvanları çıkarttık. E, Mete koşmayın. Bak nereye götürdün hayvanları? Bak dur bekle. Şimdi bak böyle koşmayacağız. Şimdi sen derin git öyle önden. Mete sen dur. Sen dur.
Osman amca seslenir.
Kaybolup gitmesinler. Tamam. Tamam sen orada dur babacığım.
Sen orada sabit dur annem.
Hareket etme, koşma. Mete sen de dur, hayvanlar otlasın babacığım.
E, bu arada komşumuz da e, sol tarafta hayvanları çıkartmış. E, korkmayın kaçmaz diyor. Tabii biz bu bölgenin acemi çobanlarıyız. <laughs> E, sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar. Fikirleriyle, tecrübeleriyle.
Tamam, şimdi sabit durmanız lazım ki onlar yesin. Sen hareket edersen onlar kaçar sürekli.
E, diğer hayvanlarımız içeride. E, onları çıkartmadık. Ya, totalde bir otuz dört tane dişimiz var. Bir tane yetişkin koçumuz var. E, burada on dört tanesi, on beş tanesi dışarıda ve kuzularıyla beraber. E, dört tane de doğuracak olan var. Biz de e, ilk defa şey yapıyoruz ama e, kaçar diye düşündük. E, hayvanlar gayet uyumlu ve ılımlı şekilde duruyorlar.
Ne güzel yerler ama.
Evet.
Bak üstünde üstünde.
Osman amcanın, Osman amcanınkiler bize bakıyor.
Bak nasıl yer ağzında gördün.
<laughs> Yani sümüklü. İçeride mi kaldı bir tane? Derin içeride kuzu mu var babam? Bak bir. İçeride kuzu mu var?
Yo, bizden değil sanki o ses.
Mete koşturma koşturma Meteciğim.
Koşturma annem.
Bak, aa. Mete senle bu iş olmuyor babacığım. Hayır, hayır, hayır. Sen dur Mete burada.
Annem hayvanların arkasından koşmamanız lazım. Tamam. Koşmamanız lazım hayvanların arkasından.
Ya ben koşmuyorum ki.
Ama sen koşuyorsun.
Zaten koşmuyordum ki. Ben babişko.
Durun orada çocuklar.
Gelin böyle. Mete, Derin gelin. Gelin annem bu tarafa.
Anne bak, çok güzel bir sarı çiçek, ay çiçeği.
Evet.
Ben bir tane orada da var.
Mete, Derin, birazcık yukarı çıkın babam da o otların içine gelsinler.
Gel. Gel bak, burayı sevdiler. Buradakileri yesinler annem.
Hayır, nerede başka var? Ay çiçeği. Hmm.
Gel böyle yanıma.
En çok, en çok o. Orada. Oy. En çok bizimkiler.
E, benim güçlüymüş ama giyemez.
Gel böyle gelin. Gelin böyle, hayvan paniklemesin, gelin.
Bese gel. Bese bırak. Bu çöplük şeyler ne?
Derin gel.
Babam böyle birazcık güzel.
Ben bayağı uzak kaldım.
Sen bayağı uzakta kaldın.
Sen bence anlatmaya devam
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne oldu? Hadi yiyin siz de. Sen de ye, sen de.
İyi misin? Orada bir koca sesi duydum.
Bak bakalım annem.
Ah düştüm ama ben iyiyim. Ne bak.
Mete, bak hep senin yüzünden koşuyorlar Mete.
Mete gel annem. Meteciğim gel. Gel, hayvanlar korkup gidiyorlar. Gel bu tarafa. Meteciğim gel, baban halletsin.
Gel.
Mete.
Aa, burada bir tane de her şey var.
Gel Mete.
Burada bir tane de her şey buldum. Allah'tan beni buldum.
Tuğba istersen sen anlatmaya devam et burada.
Vallahi ne anlatacağımı bilemedim ben de böyle. <laughs> Çekmesi daha keyifli oluyor.
Mete.
Evet, Mete rahat verirse hayvanlar da otlanacak ama Mete rahat vermiyor.
Evet arkadaşlar, ilk salımı yaptık. Tabii biz de heyecanlıyız, çocuklar da heyecanlı. Hepimiz bir tarafa <laughs> dağılmış durumdayız. Ha tabii e, dediğimiz gibi hiçbir tecrübemiz yok. İlk defa çıkarıyoruz hayvanları dışarı. E, gayet de uyumlu şekilde otluyorlar kuzularıyla beraber. Tabii biz kaçar diye düşünüyoruz ama komşumuz Osman amca kaçmazlar, nereye gidecekler diyor. E, aldığımızdan belli hayvanlar hep kapalı. Kendi e, e, şeyimizin, e, damımızın içinde. Böyle istersen bir gösterelim Tuğba. E, ahırın damı buradan başlıyor. Arkaya kadar. Tabii bu tarafta böyle bir beş metre, bu yeşillik alanda bir beş metre ve duvar boyunca bir alanımız var. E, gene arka tarafta öyle bir üç metre yeşillik alanın devamı var. Ve en arka tarafta e, gene bir yerimiz var. on beş metre genişliğinde. Oralar kapalı değil. Dört duvarın arasında değil. E, Hayvanlar geldi geleli e, sadece dört duvarın arasındaki alanda otluyorlar. Ortada da böyle yapay bir mera gibi bir kısım oluştu. Yağmur yağdı. Tabii dökülen arpalar, buğdaylardan oluşan böyle yeşillikler vardı. Hep orada otlatıyorduk. Bugün ilk defa dışarı çıkarttık. Ee, bakalım eğer böyle sakin dururlarsa diğer içeride e, toklular var. Ee, gebeliklerinden şüphe ettiklerimiz. Bir dahakine onlarla beraber hepsini birden salarız diye düşünüyoruz. Aha, aha, pis gibi gidiyor, pis gibi gidiyor. Geç. Şşt. Allah, nereye gidiyorlar? Dur dur dur. Siz durun. Ben çevireyim onları. Korona döneminde böyle hayvanlarla e, uğraşmak, kapalısınız, yasaklar var. Ha, burası bizim için de bir kaçış oluyor. Çocuklar için bir eğlence alanı oldu. Koyunlar, kuzular. Ee, bakalım ee, bu yol bizi nereye götürecek hep beraber göreceğiz. Bu arada e, beğenip e, yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Daha güzel videolarla karşınızda olacağız. E, şimdiden teşekkürler.